Allah rahmet eylesin varsa eğer öyle bir şey.
İşte bir canlı çıkıyormuş belki. İnşallah çıkar da tabii. Çok zor ama.
Röportajını izledin mi? on dokuz, yirmi ya da yirmi beş yaşında öleceğim bilemem ki dedi.
عندك التخلي كل هول بتقدر التخلي لحالك، يعني انت في أشياء بدك تتخلى عنهم بتزبط معك الطفولة، بتزبط معك الأمومة.
Selamlar, hoş geldiniz. Selamlar, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Selamlar canlar. Ne kadar ses var.
Fenomenler sataşır mı bana?
Niye?
Sataşırlar değil mi? Ölmedi falan bilmem ne inatla.
Olabilir, olsun, boş ver ya. Sen kendi duygularını söylüyorsun. Taha'nın son durumu hala belirsiz.
Storiesinde diyor ya sağ çık.
O kadar saçma şeyler geliyor ki bana. Ama paylaşmak istemiyorum.
Bilmiyorum, ben de paylaşmayı düşünüyorum.
Artık karışmak da istemiyorum. Yani öldü mü bilgim var mı? Taha ile alakalı yok. Onunla alakalı çok farklı videolar geliyor. Sayfasına girildiği söyle. Ben bir tane çay alabilir miyim?
Bir tane daha isteyecek. Yani toplam üç tane.
Sayfasına girildiği söyleniyor.
Teşekkürler.
Takipçilerin yük-, e, takip ettiklerinin yükseldiği söyleniyor.
Aklımı gitmeden içeyim mi?
Kız kardeşinin işte şöyle söyleyeyim. Kız kardeşinin işte Instagram'da birilerinin sayfalarına girdiği söyleniyor. Bayağı şey, bayağı şey. Bu arada arkadaşlar yemek videoları artık en yakın zamanda gelecek. Çünkü artık yani ben bir hafta yas tuttum. Bu benim görevim, insanlık görevim. Mecbur olduğum için değil. Ha, belki bir iki gün, üç gün daha falan ama sonuçta ben de bu sosyal medyadan ekmek kazanan birisiyim.
Hapşurdum. Benim hapşurdum ya.
Ben bunu zaten söylemiştim. Benim hayatımda belli.
Benim de başlamam lazım vallahi ya.
Ben sonuçta yanlış anlamayın beni. Ben de affedersiniz yani caddeleri bırakıp bu işlere başladım. Sokakları bırakıp bu işlere başladım.
Normal A V M'de çalışan bir insan nasıl işine gidiyorsa biz de yapmak zorundayız.
Benim ekmeğim bu yani arkadaşlar, yapacak hiçbir şeyim yok. Yani kimse sakın yanlış anlamasın. Sonuçta herkes hayat mücadelesine devam ediyor. Devam etmek zorunda. Yani şimdi geliyorum bir kafeye oturuyorum, bir çay içiyorum. Neden çay içtin? Üstümü değiştiriyorum. Neden üstünü değiştirdin? Affedersin bu kirpiklerim zaten benim vardı. Bayağı da döküldü. Neden kirpik taktın? Yani hiçbir şey yaptığım da yok. İstiyorlar ki hani hep beraber, hep beraber diri diri mezara girelim. Bana diyorlar niye sayfalara giriyorsun? E bana yorum yapıyorsun, sen de sayfadasın. Sen yorum yapıyorsan sen de giriyorsun.
Yani ben anlamadığım bir şey. Her şeye bahane bulan bir milletiz. Ee, sonuçta duadan yap-, duadan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ben dualarımı yolladım. Elimden geldiği kadar yardımlarımı da etmeye çalıştım. Yapabileceğim benim bu kadar. Yani ülkemiz için, insanlarımız için tek yapacağım şey dua. Başka hiçbir şey yok. Ben de sonuçta geçim kaynağım benim burası. Ben söylemiştim, daha önceden de söylemiştim. Ben bir tek sosyal medyadan geçiniyorum. Hani bizler de bir şeyler yapalım ki devam edelim tekrar. Ee, insanlara yardım etmeye. Biz de devam edelim, bırakmayalım yani. Çünkü bırakmayacağımız bir sürü insan var. Yazan bize bir sürü insan var. Ama biz de hayatımıza devam etmeliyiz ki, bir şeyler yapmalıyız ki kazanmak zorundayız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Dua. Sonuçta Allah'a karşı gelemeyiz. Rabbim, Rabbimiz şey yani, Rabbim verdi, Rabbim alır diye bir şey var. Ne yapabiliriz? En fazla yapacağımız şeyler bunlar. Ya gerçekten artık insanların şu düşüncelerinden nefret ediyorum. Bugün, dün buradaki yorumlara baktım. Herkes bana yazdığı kelime şey bu. Sizin yüzünüzden oldu. Bizim yüzümüzden niye olsun ya arkadaşım ya? Ben hayatımda bir tane karıncaya bile zarar vermemiş insanken, siz her altı yerken, siz her şeyi yaparken da hiçbir şey yokmuş gibi yaşıyorsunuz. Bir felakette bir anda Müslümancık oluyorsunuz. Günah keçisi arayıp bizlere laf atıyorsunuz. Ben nefret etmeye başladım artık ya. İnsanlardan artık nefret. Ya yanlış anlamayın. Soğudum ya. Artık soğudum her şeyden ya. Milli yas zaten bugün Gamze bitti. Bugün son. Milli yas zaten bitti Ga- Gamzeciğim. Bugündü. Şu an internet, internet çok donuyor. Gamzeciğim yazmışsın ki bir, e, bir gün daha bekleseydin. Şu anda ben şov yapmıyorum ki. Sizlerle muhabbet ediyorum. Hiçbiriniz birbiriniz konuşmuyor musunuz? Hiçbiriniz çay içmiyor musunuz? Yemek yemiyor musunuz? Onu anlamadım. Sizle ben muhabbet ediyorum. Neyi bir günü bekleyeceğim? Anlamadım ki. Şov yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Onu anlamadım. Açmadım bir yerlerimi. Normal sizle muhabbet ediyorum.
وفقدان.
Niye bir gün bekleyeceğim onu anlamadım.
نوم.
Şu anda karşısında bir şey yaptım. Ses yok mu?
Şu şarkı koydum.
Ses yok mu arkadaşlar? Bir şey mi yapıyorum yani karşınızda onu anlamadım.
Ya da şöyle yapayım.
Allah aşkına ya. Bir haftadır zaten ne yedim, ne içtim, ne yerdeyim, ne gökteyim. Instagram sayfama bir baksanıza. Ben yirmi dört saat neler paylaşıyorum. Konumlar, adresler. Hiç uyumuyorum. yedilere kadar yatmıyorum. Emin olun yedilere kadar yatmıyorum. Neler neler. Diyarbakır'a gidecektim. Dediler ki gelme. Oradan Hatay'a geçecektim. Dün gidecektim uçuma, uçarak gidecektim yani ama gelme dediler. Ee, çok kötü dedi buralar. Hastalık, insanlar hastalanmaya başlamış. Oradaki arkadaşlarım söyledi hiç gelme buraya. Ya önemli olan da zaten gitmek değil ki. Oraya gidip de eğer telefonu alacaksam elime yirmi dört saat, şunu yaptım bunu yaptım diyeceksem zaten bunun bir anlamı yok. Ben onları da gördüm. Enkazın önünde açmışlar kamerayı. Geliyor mu ses arkadaşlar? Enkazın önünde açmışlar kamerayı. Orada da yemek yersin. Niye Nisan orada? Niye Nisan siz yemek yemiyor musunuz kız? Onu anlamadım. Niye yemek yemiyor musunuz siz? Ben çok merak ediyorum ya. Hiçbiriniz de şu anda yemek yemiyor musunuz? Ne yaptınız sabahtan akşama kadar aç mı bekliyorsunuz? Ya yemeyin beni ya. Beni görünce aklınıza Müslümancık olasınız gelmesin. Yalandan Müslüman olmayın. Yeterin artık. Yeterin. Keşke benim yaptığımın birinde birini yapsanız ya. Oldu nefes de almıyorum. Diri diri mezara girelim isterseniz. Onu yapalım yani. Dediği lafa bak. Orada da yemek. Gittiğim yerde tabii ki yemek yiyeceğim. Yaşam şartları bu. Ne yapıyorsunuz sanki? Yemek yemiyor musunuz? Tamam ses var. Ya bir hafta hiçbir şey yapmadım etmedim.
Son şarkı lazım bana.
Paylaşımlar yapıyorum ediyorum.
Son şarkı lazım.
Bunlar göz önüne alınmıyor ki. Bu mecbur olduğum için değil, yanlış anlamayın. Görevim olduğu için yapıyorum.
Son Çok
İnsanlık görevim benim. Ben bunu insanlık görevi olarak yaparım. Yok Günel'cim onlar yemiyorlar içmiyorlar yalandan.
Evet, ben
Kendileri git geziyorlar dışarıda yirmi dört saat makyajlarla makyajlarla, şimdi boş verin ya. Beni ağzımı açtırmayın. Ben neler gördüm neler. Bana göre, beni görenler nedense şey oluyor.
çok değişeceğim ama yapacak bir şey yok. Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle sevgi paylaşıyorum yani.
Müslümancık oluyor direkt.
Umurumda değil insanlar.
Yapacak bir şey yok. Sana çıkamaz böyle şeyler.
Hepimiz oynamaya başlamış
Ben söylüyorum zaten, ben burada ne?
Bir hafta önceymiş.
Hiçbir şey yapmadım Naz.
Orada öyle gördüm.
Evet. Ne, ne ya Nazcığım görüyorsun Instagram'da yirmi dört saat hiç sabah yedilere kadar yatmadan paylaşımlar yapıyorum.
O sabah altı gün önce mesela.
Bir hafta boyunca ne uykum var ne düzenim var. Dört gün sonra saçımı yıkadım ya. Dört gün sonra saçlarımı yıkadım ya.
Böyle onu ya ben de.
Dört gün sonra ya. Bakın sinirden buradaki kolyemi koparmışım. Bakın buram morarmış bak. Buramı bile çıkardım ya. Evet gördüm Merve Boğulur'u. Kırmızı rujunu sürmüş gitmiş.
Evet ya.
Açmış video. Niye bunlara bir şey demiyorsunuz? E zaten hep gariban insanlar var. Sırf gariban olduğumuzdan dolayı değil, sırf cinsiyetimizden dolayı yargılıyorsunuz. Ama yaptıklarımızı göz önünde asla bulundurmuyorsunuz. Siz böyle Müslümansınız işte. Ama siz benimle beraber mezara gireceksiniz ya. Beraber yatacağız ya orada. Beraber Allah'a hesap vereceğiz ya. Hiçbir şeyden ders almıyorsunuz gerçek anlamda. Halen devam ediyorsunuz. Gerçekten. Nefret ediyorum yani. Yeme, içme, niye giyindin? Niye oturuyorsun? Ya gerçekten ya. Böyle bir şey var mı ya? Evde oturuyorlar sanki bana laf atanlar. yirmi dört saat secdede kafasını kaldırmıyorlar.
Öyle yani.
yirmi dört saat dua ediyorlar. Madem dua ediyorsun, madem burada ne işin var diyorsun, senin ne işin var burada? Sen ne yapıyorsun burada? Niye girdin madem çok önems-, önemsizsem? Niye girdin?
Paylaşıyoruz ya. Bu da paylaşmış.
Niye girdiniz?
En ünlü bu olduğu için paylaşanlar işte.
Niye giriyorsunuz? Sen de demek ki o zaman sosyal medyada geziyorsun, aynı şey. Niye girdin? Niye giriyorsun yani? Madem, e, gül cemalime çok meraklı değilsen. Evet ya. Instagram'da bile yazmışlar benimle alakalı bir sürü şey ya. Yazıktır, günahtır ya. Sizin başınıza gelmeyecek bir şey gibi yapmayın ya. Hayatınıza ne kadar garantiniz var? Her şeyi bu kadar kötü görmeniz, iğrenç görmeniz. Ben size kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Yardımlarımı göstermek zorunda da değilim. Veya içimdeki Allah sevgisini göstermek zorunda da değilim kimseye. Ben sizi kabul etmiyor, siz beni kabul etmiyorsunuz, ben sizi hiç kabul etmiyorum. Öyle bir dünya yok. Bana yazanlardan bahsediyorum. Kime ne ya? Yeter artık ya. Takmışsınız bir tek cinsiyet. Her şey cinsiyetle mi oluyor ya? Her şeyi yiyip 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 ka-, başkasının cinsiyetine takıyorsunuz. Deprem senin, ha benim yüzümden oldu. O yüzden sağlamım. Şimdi ağzımı açtıracaksınız ya. Allah Allah. Bu kadar da değil ya. Bu kadar da insanların üstüne yüklenmeyin. Ayıptır, günahtır ya. Başınıza gelmeyecek gibi yaşamayın ya.
Hmm.
Sanki kendi çocuklarınızın garantisi var şu hayatta. Bu kadar garantiliyorsunuz ya. Şu ülkede neler oldu, ne acılar var şu anda ya. Ne kadar garantiniz var hayatı, ne kadar seviyorsunuz. Hiçbir şey gelmeyecekmiş gibi başınıza ya. Ayıptır ya. Bir tane lokma yesen bile niye yemek yedin? Hepimiz yiyoruz yemek ya.
Allah Allah.
Hayat devam ediyor. Hepimiz çalışmak zorundayız. Ben sosyal medyadan geçiniyorum. Bunu da söylüyorum. Ama öyle olmasına rağmen bile herkese saygı, sevgiyle baktım. Hiçbir şey yapmadım, yapmıyorum da. Farkındaysanız. Halen Instagram sayfalarımda bir sürü şeyi paylaşıyorum. Sabah yedilere kadar. Ulan ikinci el kıyafet gönderdim tertemiz. Ona bile Instagram'dan linç verdiniz be. Ona bile linç ettiniz. Niçin ikinci el gönderiyorsunuz diye. Gidin bütün şimdi şeyler hepsi yerde. Ekmekler bile yerde. Tırlar yerlere dökmüş. Tırlar yerlere dökmüş, yerlere. Ona bile bahane buldunuz be.
Bence de yapma.
Evet, benim dönem kadar
Nimetlerin hepsi yerde. Dökmüşler bütün her şeyi.
Anladın mı? Başka bir şey.
Yani bu gerçekten ezmek için insan arıyorsunuz.
Başka bir şey yapmadım.
Başka hiçbir şey yok. Böyle mutlu oluyorsunuz. Kin ve nefretle mutlu oluyorsunuz. Allah bilir sizi ıslah etsin. Ne diyeyim artık. Hidayet versin size.
Benim neyse.
Yordunuz yani artık. Yağmacılar mı diyor? Ay kim döktü Sultancığım, kim döktü? Bütün her şey yerlerde. Kaç günden beri izliyoruz.
Kesinlikle. Geçen
İzliyoruz yani. Ben de gönderdim. Etiketli göndersem ne olacaktı sanki? Her şey yerlerde. Milletin eline vermediler ki şunu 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 diye. Ki zaten millet orada etiket aramayacaktı kendine. Ben deprem altı, enkaz altında kalsam kendime sıfır kazak mı arayacaktım? Aklıma o gelir miydi?
iş yaptım.
Ayakkabı mı arayacağım sıfır kendime? Bulduğumu giyerim ya.
Düşün.
Haksız mıyım arkadaşlar? E zaten yağmacılara falan laf söylemezler bizimkiler. Böyle bir dünya yok. Söylemezler. Nerede böyle işte bilmem ne var onlara yürürler. Senin yüzünden bu Ta Özer'le ala ay Ta Özer diyorum, Ta Özer diyorum. Kafa, kafam karıştı. Orada da yanlışlıkla Ta Özer dedim ya.
Kadın olduğum için kesinlikle
Ben Instagram'dan yardım istedim. Bu insan hemen yayın, yayınlarım Nazcığım, ben hep böyleyim. Ben kimseye karışım şeyine e, koşmamazlık yapmam. Bende öyle bir şey yok.
yapacak bakalım yapar.
Sinirlenmiyorum ama arkadaşlar kaç günden beri siz farkında değil.
Ne yapacağım?
Sadece burası değil. Instagram'dan başka yerden o kadar iğrenç şeyler yazdılar ki yoruldum yani. Hep cinsiyetimle alakalı ya.
Param yok değil, var.
Böyle bir dünya yok ya. Bu kadar bir insan, bu kadar bir insanı diri diri affedersiniz mezaraya gömmeye çalışıyorsun. Ayıptır, günahtır ya. Hangi biriniz bu kadar çok şey yaptınız? Yapsanız da Allah için yapıyorsunuz zaten. Benim için yapmıyorsunuz ki. Ben de kimse için yapmıyorum. Allah için yapıyorum. Allah'la benim aramda, Rabbimle benim aramda. Ben Allah rızası için yapıyorum.
Yani çeksen bile kaldırma. Tamam, dünya yaygınlığı yaşıyor.
Ah. Evet arkadaşlar, bazen burada donuyor, evet. Allah o kötü elbiseleri gönderin de belasını versin. O i-, bikinilerini de gönderenlerin belasını versin. Ne diyeyim yani? Dalga geçer gibi yapanların da Allah belasını versin. O yağmacıların da Allah ellerini felç etsin. Taş etsin.
Beğendiğini burada bakar beğendiğini
Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum.
beğendiğini.
Bu kadar fırsatçılık, bu kadar pislik olabilir mi ya? İnsanlar can çekişirken evlerine girip bilmem ne çalmaya çalışanlar, onları bunları yapmaya Allah, çocuk kaçıranlar bile, çocukları kaçırmaya çalışanlar bile olmuş. Allah hepsine lanet yağdırsın inşallah. Cidden söylüyorum. Bak cidden söylüyorum.
Fark ettin mi?
Bikini bile göndermişler. Evet ya, gördüm. Gözlerimle gördüm.
بس نقوي ال platform بيقوى فينا.
Sağ ol Mariana, çok teşekkür ederim. Aynen dayız, çok oldu artık ya. E onlar zaten insandır. İnsanlıktan çıkmışlar ya. Öyle Denizciğim, artık yani yavaş yavaş ben ekmeğimi buradan kazanıyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Ben bunu size defalarca söyledim. Ben sosyal medyadan kazanan bir insanım. Bunu zaten söyledim. Ben, benim geçim kaynağım bu, benim işim bu. Yapabilecek başka bir şeyim yok. Ben bir yerleri bırakıp kendime temiz sayfa açıp sosyal medyadan kazanmaya çalışıyorum.
كثير عم
İstemsiz oldu.
Ya yapacak bir şey yok. Ben böyleyim, ne yapayım?
Bir yemek yapmadım.
ما بعرف هيدي إذا قرين المحبة
Ben bunu daha önceden de söyledim. Ben deprem olduğu zaman bu şeyleri sosyal medyaya başlamadım ki.
Keyifli görüşürüz. Arkadaşlarına göre
Ne yapabilirim ya? Yapacak hiçbir şeyim yok. Tutunacak dalım burası yani. Yalan mı atacağım? Neyse onu söylüyorum. Ya ben kötü bir şey de çektiğim yok ki. Kendimi açıp oynayıp da şov da yapmıyorum ki. Benim çektiğim şey yemek. Başka hiç yaptığım bir şey yok.
هيدا الشيء منيح. ما بعرف
Teşekkür ederim canlar. Yakın zamanda burada olacağım kank Ay, kankalar diyecektim. Beynim gitti. Yemin ederim artık beynim gitti. Kaç günden beri ne yatıyorum ne kalkıyorum ne yaptığımı bilmiyorum vallahi. Canlar sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Birkaç güne kadar yemek videolarımla burada olacağım. Yarın evde olacağım. Evden de yayını tekrar açacağım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Tez zamanda inşallah ülkemizin yaraları sarılır. Yine güzel günlere döneriz Allah'ın izniyle. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine burada olacağım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.